Bir önceki videoda hep buraları yürüyerek geçmeye çalışmıştım. Karda yürüdüğüm alan burasıydı. Bu ormanlık alan. Burada 3 saat falan zaman kaybettim. Zaten daha sonra her yer donmaya başlayınca sürüşü bırakmıştım. O videoya da sağ taraftaki karttan ulaşabilirsiniz. İzlemediyseniz bayağı maceralı olmuştu. Evet. Yollar çok bozuk ve çok tehlikeli. Hiç taşlar falan fena kaydırıyor lastiği. Çok dikkatli olmak lazım. Zaten <clears throat> bu parkur bitince bayağı bir rahatlayacağım. Burası çok zor. Kraliçe etap. Kocayayla. 894 metre sonra bitecek. 1350 metre yükseklikteyim. Zorladı burası be. Kaç saattir yokuş çıkıyorum. İnerken de çok dikkat etmek gerekiyor. Her yer taş içerisinde. 315 kilometre geride bıraktım. 14 saattir bisiklet sürüyorum. 10 dakika molam var. Şu ana kadar hiç dinlenmek için durmadım. Sadece hayratlardan su almak için durdum. Ve lavabo ihtiyacı. O kadar. Şuradan aşağı bir ineyim de rahatlayayım. Karnım acıktı, bir şeyler yemem lazım. Ama şuradan kurtulmak istiyorum artık. Çok da soğumadan aşağıya inişimi gerçekleştirmek istiyorum ayrıca. Çakallar uluyor. <laughs> Riskli bölge. Kocayayla tırmanışı bitti arkadaşlar. Ve sonunda bir tane karşıdan araç geldi. Yaşam var. Güvenli bir şekilde aşağı inmem lazım. Kar yolları tabii ki mahvetmiş. Burada zaten benim bildiğim kadarıyla yol hep böyle. Hiç düzelmedi. Bu da normal zaten, yani bu kadar yüksekte <clears throat> çok da kullanılan bir yol değil. Bu kadar yüksekte bu yolun böyle bozuk olması normal. Zaten genel olarak bir kar falan görüyor. Ondan sonra yollar bozuluyor. Az önce yolun kenarında bir tane hayvan kaçtı. Ne olduğunu bilmiyorum. Biraz tedirgin oldum. Bayağı seri şekilde kaçtı. Acaba ne? Artık inmem lazım buradan. Bisikleti salma şansınız yok. Her an yol berbat hale gelebiliyor gibi. Kayıp düşersiniz mesela burada. Çok hızlı girerseniz ki bu saatte burada bu bozuk yollarda zaten sürmek tehlikeli. Riske hiç gerek yok. Ben bayağıdır çok yavaş gidiyorum. Yollar berbat.
Bisiklet yine çamur içinde kaldı. Bazı yerlerde ağır çamur yedik. 22 kilometrelik iniş beni bekliyor. Yollar şu anda düzeldi. İnerken biraz üşüyorum ama yapacak bir şey yok. Şimdi durup çantanın içerisinden bacaklık falan çıkar tak. Alt yağmurluk giy bilmem ne uğraşamam. Biraz üşüyeceğiz, yapacak bir şey yok. Belki İnegöl'e inince hava durumuna göre giyimimi güçlendirebilirim. Evet, bu sefer Kocayayla inişi gerçekleşiyor. Kraliçe etaba selam olsun. Bisikleti salmamak lazım. Virajlar çok keskin. Dikkat etmek gerekiyor. Kocayayla'dan indim. İnegöl'e doğru devam ediyorum. 9 dereceydi. Tabi rüzgarla beraber hissedilen bayağı bir düştü. Üşüdük. Şimdi burada hava 14 derece. Yavaş yavaş ısınırım diye düşünüyorum. Biraz soğuk diye kendimi de kastım böyle. Sırtım falan tutuldu. Birazdan bir açma germe falan da yaparım. Daha iyi olur. Şu İnegöl'e bir geleyim. Kendimi toparlayacağım inşallah. Ah ah Kocayayla ah. Bu arada 3 tane tilki gördüm arkadaşlar. 2 tanesi yolun tam ortasındaydı. 2 tane de görmediğim yol kenarında sesler kaçıp gittiler. Yani Kocayayla bayağı ıssız bir yer ve yabani hayat var. Bayağı da riskli bir bölge. Yani buradan bir gece vakti geçmek çok da mantıklı bir şey değil aslında. Sağ ayağımın altı var ya, o kadar çok uyuştu ki. Yani birçok şey denedim ama bu geçmiyor. Bayağı canım sıkılıyor yani. Bir benzincide durdum, mola verdim. 10 dakika. Murat abi geldi, Davut abi geldi sağ olsunlar. 2 tane kahve içtim, fındık yedim. Şimdi Yenişehir'e doğru devam ediyorum. 15 saat 38 dakikadır bisiklet sürüyorum. 347 kilometre oldu. Molam 20 dakikaya çıktı. Kocayayla sağlam silkeledi. Bayağı orası hırpaladı. Vücut direncimi falan da sarstı. Şu anda tabii ki burada hava sıcaklığı daha iyi. Yavaş yavaş kendimi toparlıyorum. Şimdiki hedef Yenişehir. Yenişehir'e doğru devam ediyorum. 360 kilometre oldu. 16 saat 5 dakikadır bisiklet sürüyorum. 19 dakika molamı koruyorum. Yenişehir'den sonra İznik. Hayatımın sürüşünü yapıyorum resmen.
4,5 kilometrelik %9 eğime sahip yokuş bitti. Şimdi iniş olacak. 6500 metre %9 iniş. İznik'e kadar bayağı bir götürecek bizi. Ben de bu arada dinleneceğim. Önümü kapatacağım çünkü terliyim. Dağlardan İznik'e indik. 6,5 kilometre iniş yaptım. Bayağı bir üşüdüm. Bütün yollar benim. Yollar bomboş. Burada hava kaç derece bakalım? 14 derece. Rüzgar biraz karşıdan esti. Üşüdüm. Şu ışıkları da kapatayım. Evet. İznik merkezdeyiz. Tekrar 12 dereceye çıktı. Az önce 11 dereceydi. Şimdi 12 dereceye çıktı. Muhtemelen araya girdiğim için falan böyle. Devamlı sıcaklık değişiyor. Hop. Burada bir bacaklıkları giymem lazım. Bayağı soğudu hava çünkü. O yüzden mecburi bir mola vereceğiz. Şuradan öne sandviç alalım. Kalan eldivenler artık çıksın piyasaya. Parmaklar da üşümeye başladı çünkü. Üst yağmurluk. Bunları öne alalım. Ben şimdi bir hazırlanayım hemen burada. Biraz vücudumu toparlamam lazım. Çünkü gitgide yoruluyorum. Yoruldukça bağışıklık diyorum ya. Kafada gitti iyice. 17 saat 46 dakikadır bisiklet sürüyorum. 394 kilometre geriye bıraktım. 30 dakika molaya çıktı. Bacaklık giydim. 2 sandviç yedim. Kalın eldiven ve üst yağmurluk giydim. Şimdi uzun bir tırmanışım olacak. Bayağı bir uzun hem de ve zor. Benim de vücut direncim bayağı bir sarsıldı. İçimdeki havayı biraz böyle sıcak tutmam lazım. Yol biraz karıştı. Şu anda umarım rotama çıkabilirim. Saçma sapan şeyler oluyor şu anda. Umarım buradan sola rotama bağlanabilirim ama gravel falan başladı. <clears throat> Ay. Yol bitti. İyi mi? Ben bu işten hiçbir şey anlamadım. Umarım şurası rotaya çıkıyordur. Allah Allah, ben nasıl rota yaptım ya? Ya da burada neden böyle bir yol var? <clears throat> Ah. Ah. Şuradan tırmanarak geldim. Nedense anlamadım. Burada bir şeyler olmuş. Yol mu kaymış, heyelan mı olmuş? Buraya tırmandım yürüyerek. 300-400 metre falan şuradan devam ettim. Şimdi buradan yola geldim. Tahminlerim doğru çıktı. Buradan şimdi devam edeceğim.
Evet, yola bir şekilde çıktım. 4 kilometrelik yokuş bitti. 60 metre kaldı. Burada bayağı bir yokuş çıkacağız. Saat 1. 1'i 7 geçiyor. 5,5 kilometrelik yokuş başladı. Koyu kırmızı az, yeşil dolu, sarı da var. Ama o yeşillerin içerisinde %10'lar da var. Bazen böyle ilginç kategoriler çıkabiliyor. Fazla bir sürüş. Çok fazla ıssız orman, yabani hayat. Of, fena. Hayatımın sürüşü resmen. Bakalım tamamlayabilecek miyim? Yarın da iş var. Hayır, hayır. Hayır oğlum, hayır, hayır. Gel. Gel, gel. Hayır, hayır. Hayır, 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 hayır. Hayır, hayır. Yine bir heyecan yaşadık. Bu saatte daha saldırgan oluyorlar haliyle. Çünkü görmüyorlar. Kimim ben, ne oluyor? Direkt saldırıyor. 50 tane köpekle muhatap oldum. En az 50 tane. Neredeyse 5 saattir bu şekilde sürüyorum. Hava soğudu. Giyimimi güçlendirdim. Her yerimi kapatıyorum, o yüzden bir şey çekemiyorum. Zaten tamamen yola odaklandım. Bayağı tehlikeli. Hiçbir şey kaçırmamak gerekiyor, yoksa bayağı yani risk, kaza olur. Tek başınasın. Dağda sıkıntı. Şimdi kalan eldivenleri giyeceğim. Önümü kapatıyorum zaten. Aşağı iniyorum yavaş yavaş. Senayi'ye geldim. Saat kaç? 2:25. Şimdi buradan devam edeceğim. Bayağı bir uzun iniş olacak. Alt yağmurluğu giyeceğim. Bayağı bir soğudu hava. Vücut direncim düştü benim muhtemelen. Bu üçüncü mü ne, dördüncü mü ne oluyor? Bayağı zorluyor. Ne oldu? Gel. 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 Gel seveyim seni, gel. Bak bak hareketlere bak. Ulan ulan uyanık seni. Gel. Gel. Gel oğlum gel. Korkuyor musun? Senayi'den aşağıya uzun bir iniş vardı. Sofular falan böyle. Haliyle vücut artık yorgun. Uyumadım da. Neredeyse düşüyordum. Bir anda gözlerim kapandı. Bisiklet hemen sola gitti. Hemen uyandım. Zor tuttum. Uf, sıkıntı. Uykusuzluk sıkıntı. Şimdi Kartepe'ye doğru yokuşlar başlayacak. 3 tane sert uzun yokuş var. Eğer bir kahve gibi bir yer bulursam girip bir yarım saat 45 dakika falan uyuyacağım.
Bayağı hırpalandım. Eğer bulamazsam yavaş yavaş devam edeceğim. Ama tekrar uykum gelirse kısa süre içerisinde ona göre bir çözüm bulmam lazım. Çünkü daha önümde uzun kilometreler var. Vücut biraz dinlenmek istiyor yani. Sıkıntı büyük. Tabii böyle sürüşler zorluyor insanı. Evet, bir şeyler yedim. Şimdi devam edeceğim. Ter içinde içimde. Her yerimi kapattım. Açamıyorum. Alt yağmurluk, üst yağmurluk. Her yerimi kapatıyorum. Şimdi devam edeceğim. Doğa yavaş yavaş uyanmaya başladı. Tüm kuşlar ötüyor. 3 tane sert tırmanışım olacak Kartepe'ye doğru. Devam ediyorum. Güzel olacak inşallah. İnşallah sürüşü bitirebileceğim çünkü bunu çok istiyorum. Tamam. Bunu da hallettik. Bunları da koyalım içeriye. Yine hazırız. Kollukları takayım. Hava ısınmaya başlayacak birazdan. Hazır durmuşken üstümü başımı çıkartayım dedim. Hep zaman alıyor bunlar da. Gece iyi soğuk oldu. Evet, şimdi devam edelim bakalım. Bu arada 10 kilometrelik yokuşun 4 kilometresini tamamladım. Geriye 6 kilometre kaldı. Gece soğuk oldu. Yanımda bacaklık vardı. Üstü yağmurluk, altı yağmurluk vardı. Onlarla durumu toparlamaya çalıştım. 12 derece de olsa ama benim kesin vücut direncim düştü. O yüzden daha fazla üşüdüm. Normalde 12 derecede ben bu kadar fazla üşümem.
2 kilometre kaldı yokuşun bitmesine. Birinci yokuşun bitmesine. Kartepe etabında 3 tane yokuş var. Burası sert geçecek. Gel oğlum. Güzel çocuklar. Hayır. Hayır oğlum. Gel. Hayır. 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 Tamam. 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 Evet. Muhatap olduğum köpek sayısı 80'e çıktı. Oh, agresif rota. %23 indim az önce Arnavut kaldırımda. Az önce 100 metre civarı %23 çıktım. Nefes kesildi. Acayip acayip işler ya. %20, %18, %19. Berbat. 5,5 kilometrelik yokuşun son 600 metresi. Bu da bitti be. Kartepe etabının ikinci sert yokuşu bitti. Yokuşlarda var ya 5 kilometre, 6 kilometre, 10 kilometre tek seferde alıyor canını. Son yokuş kaldı. Oraya da geçtikten sonra en azından yokuş biraz daha böyle sakinleyecek. Yani kısa insan gibi olacak. Buralar berbat. Başladığımdan beri nefes almıyorum be. Kaç kilometre olmuş bakalım. 464 kilometre. 8000 elevation. Günaydın. Kendime geldim bayağı bir. Yol düzeldi şu anda. En azından böyle bir yolda yokuş çıkmak daha konforlu. Bozuk yollarda, kaldırım taşlı yollarda %19, %20 çıktım. Perişan etti. Kuşlar çok fazla ve size şarkı söylüyorlar. Buraları araç trafiğinden çok uzak. Dolayısıyla hayvanlar çok özgür. Bu rotayı kesinlikle tavsiye ederim. Kaç günde yaptığınızın bir önemi yok ama yapın. Rota bilgileri açıklama kısmında olacak. Gerçekten güvenli ve çok güzel bir rota. Ama kolay değil.
Ben nasıl rota yapmışım böyle? Ne istersen var içerisinde. Abi yollar nasıl böyle ya? Ben anlamadım bu işten bir şey. Nereden gideceğimiz belli değil. Rota burasıymış. Ama sağa dön diyordu. Garmin'in yine kafa gitti. Sağa dön dedi. Ama rota burasıymış. Çok mu aradım acaba bu rotayı? Rota çok güzel de çok zaman kaybediyorum. 12'den sonra yağış var. Nerelerden indik? Hey hey. Temiz yola hasret kaldık. Bir yokuş daha çıktım. Şimdi Kartepe'nin son yokuşuna gidiyorum. Sonra İzmit'e aşağı ineceğim. Uzun bir iniş olacak. Yorucu bir iniş olacak. Yollar bayağı bir bozuk. Kartepe'nin son yokuşu. Su bulmam lazım. Boğazım fena kurudu. Bıçak gibi kesiyor. Böyle ayağa kalktığımda ellerim bayağı acıyor. Zaten her yer bayağı bir yıprandı. 4 kilometre 300 metre kaldı son yokuşun bitmesine. 487 kilometre 8495 metre toplamışız şu ana kadar. Bir 250 daha toplayacağız. Son yokuşun bitmesine 711 metre kaldı. Son 10 kilometredir suyum yok. Direniyorum. Dudaklar, boğaz falan çok kötü oldu. Şimdi bu yokuşun sonunda bir tane çeşme var. Oradan sularımı tazeledikten sonra uzun bir iniş beni bekliyor. Yokuş bitti. Ve ödül su. Soğuk kahve alacağım şimdi kendime iki tane. Of. İnerken neredeyse mola verecektim yani. Aa, çok kötü.
Biraz bu çantayı derleyip toparlayacağım. Üzerimdeki eşyaları da koyacağım çünkü burada bayağı hava sıcak olacak. Bayağı yoruldum. Yarım saatlik mola verdim arkadaşlar. 2 tane soğuk kahve içtim. Beyaz leblebi yedim. Bayağı bir yoruldum. Cümlede kuramıyorum artık. 2,5-3 saat planladığım zamanın gerisindeyim. Böyle olunca durum 12 gibi falan Üsküdar Çeşme'de olacağım gibi duruyor. Ama ben böyle olmasını istemiyorum tabii ki. Eve gitmek var, toparlanmak var, yarın iş var falan. Şimdi tabii ki bakalım bundan sonrası için elimizden neler gelecek. Şimdi yola çıkacağım. Hep epey bir sıcak olacak hava. Devam edelim bakalım. Geriye aşağı yukarı bir 200 kilometre kaldı galiba. Bakalım. Evet, 200 kilometremiz var. 500 kilometre olmuş. Devam edelim hadi bakalım. 505 kilometreyi geride bıraktım. 9000 metre tırmanış oldu. Devam ediyorum. Şimdiki etap Ağva. Bir hesap yaptım. 20 ortalamayla gitsem 10 saat. 1 saat mola olsa 11 saat. Hayır, hayır, hayır. Hayır bebeğim. Hayır, hayır, hayır. Hayır. Lan. Lan hayır. Bu sürüşte 1,5 milyar köpekle muhatap oldum. Vay arkadaş. Köy yolları güvenli. Araç yok, okey. Ama bozuk, satı, mıcır, çukur, karanlık, yabani hayat ve bir sürü köpek. Her şeyin bir artısı eksisi var. Akmeşe'ye doğru dönüyoruz. Oh, çok güzel. 10 dakikada bir boğazım kuruyor sıcak havadan dolayı. 5,5 kilometrelik yokuşun 2 kilometresi bitti. Geriye 3 kilometre kaldı. Görmüş olduğunuz gibi devam ediyor. 25 saat 41 dakikadır bisiklet sürüyorum. 4,5 saat molam var. 532 kilometre geride bıraktım. 9400 tırmanış var. Devam ediyorum. Hava sıcak. Çok yokuş var. Dolayısıyla ağzımı açıyorum. Durum böyle olunca boğazım çok çabuk kuruyor. Devamlı su içmem gerekiyor. Bu da daha fazla durmak demek. Yani su dayanmıyor zaten şu anda. Bayağı sıcak hava. Yani bu şekilde durumlar. Manzara çok güzel ama. Huzurlu. Dinleniyorum. Yorgunum ama dinleniyorum. Evet. Ağva'ya doğru devam. Bayağı bir yolumuz var Ağva'ya.
Soğuk kahve. İki tane soğuk kahve içtim. Bir tane bar yedim. Beyaz leblebi aldım yanıma. Onu bir yarım saat 45 dakika sonra yemeye başlayacağım yavaş yavaş. Bir 500-600 kalori aldım ortalama. Şimdi devam ediyorum. Ağva'ya doğru devam. 2 kilometrelik bir yokuş var şu anda. 300 metresini tırmandım. Bir 70 kaldı geriye. Yavaş yavaş devam ediyorum. Şimdiki hedefimiz Akçaova. Ondan sonra Ağva. Ağva'ya 7 kilometre kaldı. 10.000 metreyi topladım. 583 kilometre oldu. 28 saattir bisiklet sürüyorum. Suyu da tazeledik. Devam. Ağva'da bir mola verdim. 3 tane sandviç yedim, 2 tane nar suyu, 2 tane tatlı. Bayağı iyi geldi. Şimdi buradan Üsküdar Çeşme'ye doğru devam edeceğim. Önce tabii ki Şile. Normalde <clears throat> 700 kilometre olsun diye arkalardan yolu uzatmıştım ben. Ama öyle bir şey yapmayacağım. Yeteri kadar doyurucu oldu sürüş. Benim öyle bir huyum var. Hep böyle işte 680'de kalıyorsa onu ben 700 yapmaya falan çalışıyorum. Tabii böyle bir şeye gerek yok. Eve erken gitmek istiyorum. Yeteri kadar zorladım zaten limitleri. Şimdi Şile, ondan sonra Üsküdar Çeşme. İstanbul'a 100 kilometre kaldı. Gökmaslı'dan geçtim. 593 kilometreyi geride bıraktım. Teke'ye doğru devam. 605 kilometre oldu. 29 saattir bisiklet sürüyorum. Teke'den sonra Şile. Şile'ye doğru iniyorum şu anda. Bu inişin sonunda bir çıkış var. Ondan sonra Şile'ye ineceğim. Ve ondan sonra ana yoldan Üsküdar Çeşme'ye doğru gitmeye çalışacağım. Bakalım rüzgar durumu nasıl?
Şile Opet'ten ayrıldım. İki tane nar suyu içtim, biraz leblebi yedim. Sularımı tazeledim. Şimdi hedef Üsküdar Çeşme, artık son nokta. Vay be, cumartesi sabahından beri yollardayım. Perişan ya, full perişan. Devam. Odaklandım. Ana yolda olduğum için çok fazla bir şey çekmiyorum. Bu küçük bir kesit. Üsküdar Çeşme'de görüşmek üzere. Ve sürüş biter arkadaşlar. Sağ salim Üsküdar Çeşme'ye geldim. İnanılmaz bir iki gün yaşadım. Biliyorsunuz ki bu sürüşte şöyle bir şey vardı. Daha önce yaptığım bir sürüş, onu başaramadım. Kocayayla'da sürüşü bırakmak zorunda kalmıştım. Kardan dolayı yürümüştüm falan. Eğer o videoyu da izlemediyseniz sağdaki karttan ulaşabilirsiniz. O sürüşün intikamını alacağım demiştim ve o sürüşün intikamı alındı. Bir başka videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.